Selamünaleyküm. Bugün süzülmüş sirkenin nasıl keskin olacağı konusunda bir tarif vereceğim. Sirkenizi süzdünüz fakat sirkeniz keskin değil. Tadına baktınız, boğazınızı yakmıyor. Kısacası asitliği düşük bir sirke. O zaman ne yapacaksınız? Her süzülmüş litre sirke başına bir yemek kaşığı bal koyuyorsunuz. Mesela üç kilo sirke süzdünüz. üç kilo süzülmüş sirkeniz var. üç yemek kaşığı bal koyuyorsunuz içine. Sonra ağzını sımsıkı kapatıyorsunuz. dört hafta bekliyorsunuz ve keskin sirkeniz hazırdır. Afiyet olsun.